Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte beşamel soslu fırında makarna yapalım. Önce tenceremize suyumuzu koyalım ve kaynamasını bekleyelim. Kaynadıktan sonra üzerine birazcık tuz ekleyelim. Makarnalarımızı dökelim. Ben kalem makarna kullanmayı tercih ettim. Dilerseniz siz farklı bir makarna türü kullanabilirsiniz. Makarnalarımızın pişmesini bekleyelim. Daha sonradan makarnalarımızın suyunu süzelim ve geniş bir kaba koyalım. Beşamel sosumuz için üç kaşık tereyağını koyalım. Biraz erimesini bekleyelim. Üzerine üç yemek kaşığı un kavuralım. Unun kokusu çıkana kadar bekleyelim. üç su bardağı sütümüzü de ekleyelim ve topaklanmaması için güzelce karıştıralım. Kıvamı birazcık yoğunlaştığı zaman üzerine birazcık karabiber ekleyelim. Biraz kaynadıktan sonra iki üç dakika pişirelim ve altını kapatalım. Tepsiye koyduğumuz makarnalar ile beşamel sosunu güzelce karıştıralım, her tarafına yayalım. Makarnamızın her yerine beşamel sosu güzelce dağıtalım. Son olarak da rendelediğimiz kaşarları makarnalarımızın üstüne gezdirelim.
Önceden ısıtılmış iki yüz derece fırınımıza koyalım. Üzeri kızarana kadar bekleyelim. Beşamel soslu fırında makarnamız hazır. Dilediğiniz gibi kesip servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.